Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz ikinci nesil Audi A5. A5 ikinci nesil 2020 ile itibaren üretime başlanan bir model arkadaşlar. Test konuğumuz olan otomobil S-Line donanım paketine ve üzerindeki opsiyonları onları birazdan göstereceğim. Sahip 2 litrelik turbo beslemeli dizel 4 silindirli bir motoru var. Bu motor 190 beygir güç ve 400 Nm tork üretiyor. 1500 kilo civarındaki bu ağırlığı Quattro 4 çeker sistemiyle beraber 7.6 saniyede 0'dan 100 kilometreye çıkartabiliyor. Araç Audi'nin MLB platformu üzerine inşa edilmiş bir araç. Bu A4'lerle A6'larla aynı platform. Yani Volkswagen grubunun premium platformu bu platform. Teknik detayları verdikten sonra bu yeni Audi A5'in detaylarına geçelim. Bakalım içerisinde neler var arkadaşlar. Quattro olunca tabii ben bir an önce sürüşe geçmek istiyorum. Önden başlayalım. Önde burada yine altıgen Audi panjuru var ama biraz daha böyle farklılaştırılmış. Şurada şöyle bir boşluk alanı bırakılmış. Bu birazcık farklı duruyor. Yine şurada sis farı boşlukları var ama sisler Matrix ledlerin içerisinde arkadaşlar. Şuradaki Audi logoları da oldukça güzel gözüküyor. Yine ön park sensörleri var. Kaput kısmı, ortadaki iki çizgi, yandaki iki çizgi oldukça belirgin ve araba acayip sportif duruyor ön taraftan. Yine çamurluklar önde ve arkada çok hafif şişirilmiş. Mesela Fransızlar gibi veya Koreliler gibi fazla şişirmiyorlar bunları. Bir tık şişiriyorlar. Çok tatlı duruyor. Yana geldiğimizde burada çok kollu S-Line jantlarını görüyorsunuz. Bu jantlar 245 40 18 ebatlara sahip. Goodyear'da lastiklerimiz var. Yine yana geldiğimizde Volkswagen grubunun tüm otomobillerinde olduğu gibi derin bir omuz çizgisi var. Yine alt tarafta bir gölge çizgisi var. Başka herhangi bir şey yok. Alttaki marşpiyel ön arka çamurluktan ayrı tasarlanmış. Burada kocaman bir sunroofumuz var. Cam tavanımız var. Cam etrafı krom bir çıtayla şöyle bezenmiş komple. Biraz parlak duruyor. Çok güzel duruyor. Arabanın rengi zaten çok güzel. Şurada bir S-Line logosu var. Yine aynı zamanda burada aynalı led aydınlatmalar ve ayna kapamalar var. Anahtarsız giriş çalıştırmada 4 kapıda mevcut. Arkaya doğru geçtiğim zaman arkadaşlar arka tarafta bu kupe formu görüyorsunuz. Oldukça güzel gözüküyor araba. Özellikle yolda giderken arkasından geldiğinizde bu arabanın ya diyorsunuz ne kadar güzel yola oturuyor, ne kadar muhteşem duruyor. Hakikaten çok güzel ki bu arabanın en güzel yanlarından bir tanesi de şu gördüğünüz anahtarı abi. Şöyle muhteşem bir anahtarı var bu otomobilin. Burada da bir S-Line yazısını görüyorsunuz. Hakikaten çok iyi. Buradan veya üst tarafından bagajı açabiliyorsunuz. Buradan şöyle bir tuşa basayım. Şu kayar ledlerini görün arabanın. Oldukça güzel kayar ledleri var arkadaşlar. Arkada şurada egzoz çıkışlarımız var. Bunlar gerçek egzoz çıkışları. Yani içerisinde egzozlar var. Sadece sol tarafında ama sağ tarafta mevcut değil. Burada A5 ve 4 TDI yazısını görüyorsunuz. 3.5 turbo FSI yazıyorsa 1.5, 4 TDI yazıyorsa 2.0. Hani 4000 motor falan değil. Yine buraya gelelim. Bagajımızı bir açalım. Bagajımız burada oldukça güzel. Bagaj arabada burada komple açılıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir detay. Liftback tasarım. 480 litre civarında bir bagaj hacmimiz var burada. Bagajın aydınlatmaları çok güzel. Şu ledleri görüyor musunuz? İlk defa bir premium arabada bu kadar güzel aydınlatma gördüm. Şuradaki krom eşik oldukça iyi duruyor. Yine burada gördüğünüz gibi kancalarınız var arkadaşlar. Sağda solda şöyle fileleriniz yer alıyor. Buradaki file daha güzel. Bagaja erişim muhteşem. Hakikaten muhteşem. Panzotun bir kısmı burada, bir kısmı da burada yer alıyor. Tuşa basarak bagajı kapatayım. Burada da bir aydınlatma var. Onu da söyleyeyim bu arada. Ve içine doğru geçiyorum. İçerisinde bakalım neler var. Burada Şöyle kapılar şöyle açılıyor gördüğünüz gibi. Vakum bu arabada yok arkadaşlar. Şu direksiz kapılar oldukça güzel gözüküyor. Kapı içleri yumuşak buralar. Şuradaki fırçalanmış gri desen çok güzel. Yine piyano bilek detaylar oldukça güzel gözüküyor. Şuralar yumuşak ki şu iç renk hakikaten muhteşem. Şuralar bile yumuşak. Kapı içi gözleri güzel ama erişim biraz zor. Şöyle içine doğru geçelim. İçeride 3 tane kafalık görüyorsunuz. Koltuklar oldukça iyi. Arkada ısıtma soğutma yok. Sadece önde ısıtma var bu arabada. Şöyle geldiğim zaman burada arkadaşlar şöyle ve şöyle açabildiğiniz birer tane bardaklığınız var. Mekanizma oldukça iyi. Yine şurayı açtığımızda da şöyle bir alan çıkıyor. Ortada kocaman bir şaft tüneli, iki tane USB çıkışı ve üçüncü bölge klimamız var. Burada koltuk arkasında fileler var. İçine biniyorum. Burada bir tane tutamak, askı aparatı, askı aparatı ve şurada ayarlı emniyet kemeri mandalları var. Tutamak sağ sol ön tarafta mevcut değil, sadece arkalarda var. Şurada iki tane LED aydınlatmamız var ve arkadan ön tarafa bakış benim gözümün önünden tam olarak bu şekilde. Araçta baş mesafesi şöyle. Benim boyum 1.78, gayet güzel bir baş mesafesi var. Koltuklar biraz aşağı konumlandırıldığı için diz mesafesi de bir parmak falan civarında ortalama bir diz mesafesi var Audi A5'in. Şimdi ön tarafına geçiyorum. Burada yine kapılar abi pamuk gibi. Hakikaten güzel. Direksiz kapı ya hakikaten muhteşem gözüküyor. Kapının iç kısmına baktığımız zaman şurada aydınlatmalar var. Şuralar yumuşak, buralar yumuşak. Burada koltuk hafızası var. iki tane. Kapı içi gözlerimiz yine güzel ama biraz erişim zor bunda. İçine geçtiğim zaman ön iki koltuğumuz elektrikli ve yanal destekleri falan muhteşem. Kafalıklar muhteşem. Hakikaten çok rahat koltuklar. Baldır destekleri var. Sırtlığını ve minder kısmını elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yine koltuk yanlarında, B sütunlarında, dizde her tarafta aracın airbag'i var ve NCAP'ten 5 yıldızlı bu araba. İçine biniyorum. İçeride dostlar burada havalandırma menfezleri, far ayarları, uzun far asistanı. Yine şuraya geçtiğim zaman bir tane göz var. Bu bayağı bir derin ve içerisi de kaplı. Şurada adaptif hız sabitleyicimiz. Gördüğünüz gibi pedal shift'ler var. Yine geldiğimiz zaman sportif bu S-Line'a özel direksiyonumuz var. Zaten Audi artık tüm modellerinde neredeyse bu direksiyonu kullanıyor. Şuradaki start stop tuşundan aracı çalıştırabiliyoruz. Çalıştıralım. Burada oldukça güzel bir hayalet ekranımız var arkadaşlar. Şuradaki View tuşundan ekranlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Ya ekran hakikaten aşırı net bir ekran. Hiçbir şekilde bu ekranda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Menüler arası geçişleri de acayip güzel, içgüdüsel. Abi çok güzel ya. Ben bu ekranı bayağı bir beğendim. Buraya navigasyon yansıtılmıyor. Bu opsiyonmuş herhalde 8000 lira civarında. 30.000 kilometrede bu arada arabamız. Şöyle ortaya gelelim. Buradaki ekran abi biraz yukarıda duruyor ama muhteşem net yine. Hakikaten şöyle yukarıdan aşağı indirme falan da yaptılar. Yeni VAG grubu otomobillerde ekranlara bayağı bir gelişti. Volkswagen'de, Seat'ta biraz kullanımı karışık ama bunda daha kolay. Şöyle navigasyona basayım mesela. Navigasyon lisanslı dediğim gibi 8000 lira opsiyonlu. Buraya geldiğim zaman burada telefon, navigasyon, yardım, ayarlar, araç ayarları. Mesela buraya girelim. Burada Audi Drive Select diye bir tuş var. Buna bastığınızda aracın sürüş modlarını değiştiriyorsunuz. Ayarlı süspansiyon falan yok tabi bu arabada. Şanzımanın daha çok tepkilerini değiştiriyorsunuz orada. Verimlilik asistanı, klima ayarları, ışık ve görüşlerle ilgili tüm ambiyansları aydınlattığınız ayarlar var. Mesela ambiyanslara girelim. Burada aracın görüyorsunuz detay detay nerelerinde ambiyansları var.
Çok güzel şeyleri var. Ambiyans ayarları var bu arada. Şuralarda falan gece komple ambiyanslar yanıyor. Zaten şu anda görüyor olmanız lazım ve muhteşem gözüküyor. Bunları tek tek değiştirebiliyorsunuz. Mavi, turuncu, turuncu mavi falan gibi. Yine geri gelelim. Burada sürücü asistanları var. Hız uyarınız var. Audio Presence dediği aracın çarpışma önleme sistemi arkadaşlar. Bir de mola tavsiyesi var. Şerit takip yok bu otomobilde. Sadece şurada gördüğünüz normal hız sabitleyiciniz var. Adaptif de mevcut değil. Yine şöyle gelelim. Alt tarafta şurada 3 kademeli koltuk ısıtmalarımız. Dijital çift taraflı klimamız ki bunun tasarımını ben bayağı bir beğendim. Burada stop start on off tuşu, çekiş kontrol, ekran kapama tuşu var. Buna bastığımız zaman şöyle ekrana dokunduğunuzda da tekrar açılıyor. Ekran içeri girmiyor eskilerde olduğu gibi. Aşağıda şurada bir alan. Burada iki tane bardaklığımız var. Bu bardaklığın etrafında da yine şöyle gördüğünüz gibi ambiyans aydınlatmalar var. Şurada arkadaşlar şöyle bir gözümüz var. Bozuk para vesaire koymak için. Burada bir vites topuzumuz var ki muhteşem bu vites topuzu. Yine elektrikli el freni. Şuradan da sesi ve müzik geçişlerini ayarlayabiliyorsunuz. Arkaya geldiğimde burada şöyle yine koltuklarla aynı renk oldukça kibar tasarlanmış bir kol dayanağı var. Bu ileri geri ve yukarı aşağı hareket edebiliyor. Altında şöyle bir alan var. Burada bir de kablosuz şarjınız var. Sağ tarafa geçtiğimde burada bir Quattro yazısı görüyorsunuz. Kilitli bir torpido gözü var. İçerisi kaplı bu torpido gözünün. CD changer falan yok artık bu otomobillerde. Yeni otomobillerde bildiğiniz üzere. Yukarı çıktığım zamansa burada şöyle ışıklı makyaj aynaları ve otomatik kararı bilen iç dikiz aynası. Buradan da sunroof ayarlarını yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada da ambiyanslarınız var. Bu aracın bu arada perdesi de elektrikli yapılmış. Eskilerde elektrikli değildi. Bunu da söylüyorum ve burayı bitiriyorum. Dortmund Havalimanı yoluna gidelim. Şu Quattro makineyle birazcık gazlayalım değil mi? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dodge'dan sonra A5 ile beraberiz.
Yine beraberiz.
Aynen valla bu arabanın kaput filmi falan çekilirken rastlamıştım. O zaman söylemiştim. Hakikaten böyle içinde olmak istediğim bir yer. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben premium araba binecek olsam muhtemelen Audi binerim. Çünkü bu arabalar yolda acayip yetenekli.
Quattro seçeneği yolda daha çok güzel, çok etkili.
Özellikle Quattro'yla. Kesinlikle öyle. Şimdi öncelikle senden başlayalım. Bu arabayı ne zamandır kullanıyorsun? Seni tanıyalım. Aracın yakıt tüketimi, servis bakım maliyetleri ne kadar? Bir de ne kadar almıştın? Onları merak ediyoruz.
Merhabalar öncelikle. Bir yıl önce almıştım arabayı. 11 ay falan oldu. O zaman zaten pandemiden dolayı biraz da kara borsaydı bilirsin. Yani bulduğunu alıyordum, bulamadığını bekliyordum.
Buldun alıyordun.
Bekleyince de zam ne kadar gelecekti bilmiyorsun yani belli değildi. O zaman 670 bin civarında bir rakam almıştık. 2000 Quattro dizel. Daha önce de A6 ve BMW 320 kullanıyordum. A6'da lafım yok. Gerçekten güzel arabaydı ama Quattro değildi. Bunun Quattro olması çok güzel. Ben sürekli uzun yola gittiğim için bunu tercih ettim. Gayet de memnunum yani.
Sürekli uzun yolcular genelde Audi tercih ediyor.
Muhtemelen yani ya bir üst seri BMW'nin Quattro'su ya da bu seride Audi'nin Quattro'su. Çünkü iki çekerde bizim zaten mevsim şartlarından dolayı biliyorsun bayağı sıkıntı çekiyoruz. Servis aralığı araba 30 bine geldi. İkinci bakıma da geldi. İlk bakımında 3000 lira civarıydı bu servisi. Öyle çok pahalı değildi.
Valla 1.5 Turbo FSI A3 test ettik. 2.300 vermiş. Bu 2.0 dizelle 3 iyi.
Aynen bence de iyi. Ben bir de biliyorsun motosiklet kullanıcısıyım. Motosikletin bakımı 6000 lira. Bu 3000 lira olunca ucuz geliyor.
Tabii doğru, doğru.
<laughs>
Peki ne yakıyor yolda, uzun yolda şehir içinde?
Litre olarak 7 litre basınca 7 litre yakıyor. Basmazsan biraz daha 6,5'lara falan düşüyor.
Zaten Audi'deki bu 2.0 dizeller az yakıyor. BMW'de de öyle az yakıyor.
Az yakıyor. Yani şöyle 400 civarı, 400 TL civarına doluyor. Geçen 850 kilometre gitti bir depoyla uzun yolda.
Çok iyi.
Gayet iyi yani.
Şehir içinde peki?
Şehir içinde de 650-700 gidiyor.
Ha, yani 8-9.
Yakıtı bizden alırsan fazla gidiyor.
Tabii.
MK.
MK Petrol'den. Geçen paylaştım, MK Petrol deyince biraz da yanlış anlaşıldı ama.
Aynen.
<laughs> Biz de tercih ediyoruz. MK Petrol'ün yakıtı güzel.
Teşekkür ederiz.
Şimdi araba ya ilk bindiğimde ben şöyle sazı bir yavaş yavaş elime alayım. Araba ilk bindiğimde bu ekranların kalitesi ilk başta böyle çok güzel dikkatimi çekti. Direksiyon hakikaten muhteşem. Arabada böyle gömülerek oturuyorum ama ya acayip rahat bu koltuklar. Yani hakikaten acayip rahat. Eskiden de Audi koltukları iyi olurdu ama bunu ekstra bir beğendim bu koltukları. Ekstra para ödeyerek aldın mı bilmiyorum ama bu koltuklar.
Line'da donanım olarak ama normal koltuğunda baldır desteği yok sadece.
Ha, ama şey yani sadece baldır olarak değil, belim çok rahat etti bu arabada ve şimdi her arabada benim sırtım ve boynum tam oturmuyor.
Evet evet.
Bunda böyle tam bir oturduk yani şeye, koltukla bağdaştık. Hakikaten güzel. Arabanın süspansiyonları arkadaşlar sert, gergin bir araba. Audi'lerin geneli zaten sert oluyor ama virajlarda fayda olarak görüyorsun bu gerginliği. Hani biraz daha yumuşak olsaydı demedim açıkçası. Çünkü bu otomobil zaten sportif tarzda bir otomobil. Böyle olması normal. Ha şu var. Gerginlik zeminden gelen tepkilerde böyle. Yukarıdan aşağı salınımlarda araba aslında yumuşak da hissettiriyor.
Evet.
Yani aşırı derecede bir gerginlik yok yani arabada. Bir de zaten S-Line almıştım. Biraz gergin olması lazım doğal olarak.
Basık biraz daha, evet.
Tabii doğal olarak bir herhalde 3-3,5 santim daha kısa oluyor bunun yayları.
Farklı. Daha basit aynen. Evet.
Ama şey değil, yine aşırı değil yani baktığın zaman. Yalıtımına gelecek olursak arabada genel olarak işte biraz yol sesi var.
Var evet.
Başka onun dışında motor hiç dizel gibi çalışmıyor. Rüzgar sesi çok ciddi gelmiyor. 140'ların üzerinde falan biraz daha.
Evet.
Şöyle 125'ten sonra bir tık, aynen 125'ten sonra bir tık gelmeye başlıyor ama bu yeni arabalarda şey var.
O da çıtasız olması için.
Mesela içerideki uğultuyu kesiyor üreticiler. Uğultu yok. Sadece rüzgar sesini duyuyorsun. Nereden estiğini duyuyorsun. Ama rahat yine yanındakiyle konuşabiliyorsun. Bu bence güzel bir detay. Fazla detaya girmeden Dortmund Havalimanı yolunda gazlayarak başlamak istiyorum. Şuradan sport modumuzu aldım ve gözlüğümü de takayım da yarış gözlüğümü. Dip gaz yaptım. 70. 3 kişiyiz arabada. 100. Ve yokuş yukarı çıkıyoruz. 120. Kesilmeyen bir güç var ya. Kesinlikle. 140.
Ve viraj.
Viraj bunun işi. Kendimi bir Quattro'da yolculuk yaparken aşırı güvende hissediyorum. Çünkü hatayı tolere edebiliyor bu çeker sistem.
Çok bambaşka bir şey.
Kesinlikle. 175.
180'lere geldik. Ortalama 1.5 TSI Passat da bu civarlarda bu hızlara geliyordu. Ama tabii bu 4 çeker daha iyi yol tutuyor. Bir de bunun ara hızlanmaları çok daha iyi. Torkundan dolayı. Şu an 130 km hızdayız. Gayet güzel. 133'te burayı mis gibi dönüyoruz. Çok hafif arka açtı ama çok hafif yani çok ufaktan açtı. 156. Ya hiç dizel motor sesini bırak. Benzinli motor sesi bile yok arabada. 4000 devirde gidiyoruz. 170'te girdim buraya. Viraj içi frenleri inanılmaz dengeli. Hiç o konuda sıkıntı yok. 152 km hızla gidiyoruz. Önümü göreceğim ve gaza oturdum. 142'de. Gayet de sessiz yani araba. Böyle aşırı derecede bir ses yok. Burada önümü görmek için fren yaptım. 124'te oturdum. Şuraya oldukça güzel döndük. S-Line ama hafif yan yansımaları da var. Şu an 130 km hızla dönüyorum burayı. Çok az arkadan, çok hafif arkadan geldi ve güzel bir şekilde toparladı. 139, biraz fren yapacağım. Burası buranın en güzel hikayesi. Ya direksiyonu aşırı net arabanın. 110'da girdim buraya. 114. Çok tatlı kayıyoruz. Çok tatlı kayıyor be. 120. Burası da çok güzel bir hikaye. Önden burada açıldık. Burada zaten önden bu hızlarda açılmayan araba pek yok. 120. Çok sessiz hakikaten. Yanar rüzgarların aşırı olduğu bir zamandayız şu an. Ağaçlardan görebilirsiniz zaten. 130. Yokuş performansı dediğim gibi yani ortalama bir C segmenti 1.5 bu grubun TSI'larına benziyor. Ama ara hızlanmaları güzel. Bunda da tabii şey var. Yani işte şanzımanın tabii ki hızlanmada katkısı var ama araba ağır bir araba ve 4 çeker. 2 litre oldu mu bunu mesela 3 litre binsen veya 2 litre benzinli binsen çok daha bambaşka bir performansı olur. Bunun performansı hakikaten yeterli seviyede, öyle söyleyebilirim. Hani bu arabayı performans için alıyorsan 2.0 dizel 190'lık yeterli seviyede bir performans sunuyor. Burada bir son hız yapalım. 160. 12.6'ya çıktı bu şekilde gazladığımızda yakıt tüketimi. TSI'larda 16 falan oluyor böyle burada. Aynen, daha az yakıyor bu. 190 olduk. Ama kesilmiyor. Lineer ilerliyor yine hızlanma. 200 km hızla gidiyoruz. 205. 210. Hala iyi konuşuyoruz yani. Aşırı derecede bir ses yok. Önümü göreceğim. Şuradan bir normal modumuzu alalım. Ve 176'da 2300 devirde gidiyor. Bu nasıl bir şanzıman oranıdır yiğidim. Hakikaten muhteşem güzel bir şanzıman oranı var arabanın. Devam edelim. Araba genel olarak böyle. Virajlara inanılmaz güzel girip çıkabiliyorsun. Bu arada sağ sol iki aynası da karartmalı dışarıda. O güzel bir detay. 12.2 bir de hemen düşüyor yakıtı. Mesela normale binince hemen düşüyor yakıtı. Gerçekten ben yakıt tüketimini de buradan takip ettiğim kadarıyla çok beğendim.
Zaten kısa mesafe uzun mesafe diye de menüde gösteriyor.
Ve arabanın Hakikaten yalıtım olarak, uzun yolda konfor olarak, bak mesela bu arabada hızlı gittiğimde sert hissetmiyorum. Yumuşuyormuş gibi hissettiriyor araba bana. Konfor olarak çok beğendim bu arabayı. Yalıtımı da gayet güzel. Gidişi de gayet yeterli. Daha güçlü bir motorla daha zevkli bir kullanım yaptıracağını hissettiriyor ama araba baktığın zaman. Genel olarak A5 böyle bir arabaydı. Bence şu an fiyatları 1 milyon civarında. Yani 1 milyon civarına alınabilecek güzel arabalardan bir tanesi. Hem duruşuyla hem gidişiyle hem yol tutuşuyla hissettiriyor. Tabii 1 milyon civarına alabileceğiniz bir Mercedes'te belki daha fazla donanım falan olur ama böyle sürüş zevki de satın alamazsınız. Kesinlikle onu da söyleyeyim. Dediğim gibi uzun yol yapanlar, ben de uzun yolcuyum. Yılda 50 bin kilometre uzun yolum var. Audi diyorum yani her halükarda bir premium araba alabilecek olsam, sana da az önce dedim ya, 100 bin liram varken Passat alabiliyordum. 200 bin liram oldu yine Passat alabiliyorum. 300 bin liram oldu yine Passat alabiliyorum.
400'e de herhalde alacağız.
Muhtemelen 400'e de Passat alırız gibi duruyor. Ama hani gücüm yeterse kesinlikle ben de bir Audi almak isterdim. Özellikle uzun yolu için. Çok teşekkür ederiz. Peki son olarak şeyi sorayım sana. Bu arabanın en memnun olduğun ve memnun olmadığın yönlerini sorayım.
Memnun olduğum kısmı zaten Quattro motor olması. Memnun olmadığım kısmı inip binmesi zor. Ve biraz da teker sesi alıyor. Hani çıtasız olduğu için. Ama eksileri artılarına göre çok az. Artıları daha çok fazla. Göstergeleri ve iç dizayn ekranı kullanışlı. Çok daha keyifli yani. Uzun yola gayet gidebilirsiniz.
Amaç uzun yol olduğu için hiçbir şey demeye gerek yok.
Amaç uzun yol, aynen. Aynen.
Yapıştır git diyorsun.
Hayırlı yolculuklar.
<laughs> Aynen. Abi bir de senden alalım yorum. Arka koltuk.
Gayet konforlu, uzun yola gidilebilir. Her arabada arka koltuk daha önemlidir. Rahat.
Biraz dar ama. Ama rahat değil mi?
Bu kişiden kişiye değişiyor.
Tek kişiye rahat.
Ha, önde böyle otururken rahat diyorsun.
Aynen öyle. Ben şu an rahatım, gayet iyi.
Peki.
Öyle bir 100 kilometre giderim.
<laughs> Eyvallah. O zaman Allah'a emanet. Görüşmek üzere.